Buraya 100 bin like gelirse çok sevinirim. Şimdi annemle tam şuradaki dağa tırmanacağız. Buradan ben nasıl ineceğimizi biliyorum. Buradan şöyle ayağımızı şuraya, ayağımızı buradan da böyle ineriz. Ondan sonra ineriz yavaş. Yavaş hadi gel çıkalım anne.
Şunu cebime koyar mısın? Gel bakalım. Dön şöyle.
Döndük.
Beni çıkartman gerekiyor. Benim bir tık ayağım kayıyor.
Şuradan çıkayım ben de. Çünkü kayıyorum. Kız düşeceğim.
Düşmezsin. Ama oturman gerekiyor. Oturman gerekiyor. Otur. Otur birazcık. Otur birazcık ya da şuraya geç.
Arkadaşlar oturmam gerek.
Geç.
Yatır. Tutunma. Sana çık.
Evet. Evet, harikasın. Şimdi birazcık otur. Ben çıkayım oraya.
Arkadaşlar. Ben şöyle oturayım.
Evet, çıktım. Devam.
Arkadaşlar şimdi devamını çıkıyoruz.
Evet.
Şöyle şöyle. Şöyle bayağı kayıyor arkadaşlar.
Ama çıkmaya çalışıyoruz. Ne derdimiz varsa bizim. Evet. Çok çıktım. Bir tık aşağı. Çünkü ben devam edemedim. Şuradan. Şuradan devam edeceğim. Evet, harikasın.
Arkadaşlar şimdi diğer tarafa gidiyoruz.
Evet. Şuradan. Şuradan.
Şimdi arkadaşlar diğer taraftan çıkacağız.
Şuradan. Evet.
Arkadaşlar
Sizin için tırmanıyorum deseydim ben.
sizin için bu videoyu tırmanma videosu çektik.
Şöyle bak da söyle. Ne o? Şimdi o uçmaz, diken. Arkadaşlarına şunları göster.
Arkadaşlar bakın şu çiçeğe.
Şunları da göster.
Bakın.
Daha tırmanacağımız yeri de gösterebilirsin.
Arkadaşlar daha tırmanacağımız yer şuradaki şey.
Göster, arayı çekebilir misin şöyle?
Arkadaşlar orası. Gel biz çıkalım. Evet. Babam orayı göstermiş.
Çık ama şuradan çıkmamız gerekiyor.
Arkadaşlar şimdi diğer taraftan çıkacağız.
Şuradan.
Çok zor buraya çıkmak.
Oh. Bir de tırmandığımız yeri göstersin. Şu aşağısı, aşağıdan geldik ya, ne kadar yol geldiğimizi gösterebilir.
Tırmandığımız yer şu. Arkadaşlar bakın şuradan şöyle buraya geldik. Arkadaşlar şuradan böyle buraya geldik.
Dur. Yeterli değil mi?
Yetmiyor.
Selam söylemişler. Selam söyle. İyi bayramlar da izleyenlere.
İyi bayramlar dileyebiliriz.
İyi bayramlar arkadaşlar. Yine tırmanmaya çalışıyoruz.
Şöyle bir bak da söyle.
İyi bayramlar arkadaşlar. Bugün bayramda video çekiyoruz.
Sizin için.
Sizin için. Şöyle.
Biraz zorlandık ama
Birazcık zorlandık. Hadi çıkalım.
yoruldum.
Kız dinlen o zaman, şöyle otur da dinlen.
Evet, anlat arkadaşlara.
Arkadaşlar.
Bayramlar nasıl geçiyormuş diye sorabilirsin.
Bayramlarımız geçiyor. Ben de şöyle şuraya çıkayım.
Dur dur bekle, beni bekle, beni bekle lütfen.
Bak şurada yazıyorlar.
Elimi tut çünkü korkuyorum.
Bir oku bakayım.
Ver bakalım.
Ben oraya.
Şurası.
Düzgün tut kamerayı.
Selam, merhabalar.
Duyuyorlar seni.
Abla nereye çıkıyorsunuz demiş. Nereye çıkıyoruz?
Dağın tepesine.
Dağın tepesine çıkıyoruz.
<laughs> İvriz Dağları'na tırmanıyoruz.
İblisler'de tırmanıyoruz. Hadi.
Burası ne dağı biliyor musun?
Bilmiyorum.
İvriz ve Toros'un dağları.
İvriz ve Torosları kız çıkamıyorum.
Toros Dağları.
Gel.
Alabilirsin.
Gel anne. Buradan çıkış varsa babam.
Ama nasıl ineceğimizi gerçekten bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Arka.
Bizim çıkabileceğimizi hiç bilmiyorum.
Şuradan, şuradan. Hayır, hayır, şuradan. Şuradan devam ediyoruz. Ay, aşağıdaki insanlar bizlere bakıyorlar. Şuradan, şuradan.
Korkuyor musun Yusuf? Korkuyor musun diye soruyorlar.
Arkadaşlar ben korkuyorum. Daha oraya çıkacağım.
Yeterli bence ya, ben çok yoruldum. Oraya kadar çıkamayacağım. Hayır, çok yoruldum.
Çıkacaksın. Yok çıkacak.
Çok aşağıdan uzaklaştım.
Çıkacak. Çıkacaksın yok.
Ama çok yoruldum. Şuraya kadar çıkalım. Şu ağacın şurasına kadar çıkalım. Göster artık şu ağaç.
Şu an arkadaşlar.
Annem çok yoruldu de.
Annem çok yoruldu.
Gerçekten yoruldum.
Ama yüzünüzü buraya dönün, görmüyorlar sizi.
Evet, şöyle çıkalım, oraya çıkalım, oturalım, görsünler.
Arkadaşlar
Şuraya.
şimdi arkadaşlar oradan şöyle yapacağım. Oradan aşağı inerek video çekeceğiz. Bu tarz videolarında.
Dur, şurada geçelim, şuraya oturalım. Şuradan söyleyelim. Gel. Evet, şimdi söyleyebilirsin arkadaşlar. Yorulduğumuz için tekrar aşağı ineceğiz. Sizi aşağıda çekmek isterdik ama gerçekten çok yorucu.
Dur.
Dikkat et.
Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız bir tek amacınız like atıp ve abone olun.
Bak demişler ki abi zaten çıkmamanız imkansız. Yukarısı düz gidiyor galiba diyor.
Evet.
Evet, şuraya şurası düz. Ama şöyle çaprazlama yukarıya doğru çıkılabiliyor.
Baba, çalmışlardır eşyalarımızı.
Şöyle dağları tamamıyla çekebilirsin. Bak şu şekilde. Şuralarda mağaralar var.
Arkadaşlar, bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atın. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız amacınız like atıp ve abone olmak. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. İyi bayramlar dileriz.
İyi bayramlar. Bayramınız iyi geçiyor mu? Görüşürüz. Yorumlara yazın. Kapatalım mı?
Kapatmadım.